Yöneylem Sosyal Araştırmalar Merkezi tarafından yapılan son seçim anketinde olası bir Cumhurbaşkanlığı seçimine ilişkin dikkat çeken sonuçlar ortaya çıktı. Ankette Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş arasında yapılan yarışta iki ismin de Erdoğan'ı geçtiği görüldü. Cumhuriyet'ten İpek Özbey'e konuşan Yöneylem Sosyal Araştırma Merkezi Sorumlu Genel Koordinatörü, Siyaset Bilimci, Doçent Doktor Derya Kömürcü, Erdoğan'ın oyu karşısında kim olduğundan bağımsız bir biçimde %37-38 aralığında seyrediyor. Buna karşılık Erdoğan'a asla oy vermem diyenler her ay biraz daha artıyor. Araştırmamıza göre bu oran %48'e çıkmış durumda ifadelerini kullandı. Kömürcü, muhalefetin Erdoğan karşısında kesinleşmiş bir adayı olmadığı için sağlıklı bir sonuca ulaşabilmek amacıyla seçmenlere bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu yapılsa şu iki adaydan hangisine oy verirsiniz şeklinde bir soru yöneltmeyi tercih ediyoruz. Bugüne kadar Erdoğan karşısında ikinci tur adayı olarak sorduğumuz farklı isimler arasında düzenli olarak iki isim Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ı geçmeyi başarıyor. İmamoğlu'nun avantajı net bir biçimde gençlerden, kadınlardan ve Kürtlerden daha fazla oy almayı başarıyor olması. Dezavantajı ise milliyetçi, muhafazakar seçmen kitlesinden sınırlı sayıda seçmeni kendisine çekebilmesi. Buna karşılık Yavaş, milliyetçiler ve muhafazakarlardan aldığı destekle kendi oyunu artırırken Erdoğan'ın oy oranını da aşağı çekmeyi başarıyor. Bana öyle geliyor ki önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turu muhalefet açısından ikinci turundan çok daha kritik. Bu yüzden ilk tur için doğru bir stratejinin geliştirilmesi son derece önemli dedi. Yapılan ankette bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu yapılsa şu iki adaydan hangisine oy verirsiniz sorusuna Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Ekrem İmamoğlu arasındaki yarışta vatandaşın %40.3'ü Erdoğan derken %42.9'u Ekrem İmamoğlu dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Mansur Yavaş arasındaki seçimde vatandaşın %38.9'u Erdoğan derken %46.5'i Mansur Yavaş'ı seçti.